Bitlis'te başıboş köpeklerin saldırısına uğrayan ve bunu ailelerinden gizleyen iki çocuktan birinde kuduz virüsü tespit edilmişti. Çocuk yoğun bakım ünitesinde tutuluyor ve durumu kritik. Uzmanlar kuduz vakalarında 24 saat içerisinde doktora başvurmanın hayati önem taşıdığını belirtiyor.
Kuduz açısından gözlem mutlak gereklidir.
Bitlis'te 9 ve 10 yaşında iki çocuk sokak köpeklerinin saldırısına uğradı ancak ailelerine bisikletten düştükleri için yaralandıklarını söylediler. Çocuklardan 10 yaşında olan bu süreçte rahatsızlandı. İki çocuk kuduz şüphesiyle Ankara Hacettepe Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Rahatsızlanan çocuğun kuduz olduğu belirlendi ve müdahale için çok geç kalınmıştı.
Bir köpek saldırısına uğradığımızda ya da bir köpek tarafından ısırıldığımızda ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir yol izlemeliyiz? İşte biz bu soruları uzmanına sorduk. Uzmanların da hayati önem taşıyan uyarıları var.
Böyle bir durumda yapılacak ilk işlem o bölgenin hemen yıkanması. Sabunlu suyla güzelce o bölgeyi yıkadığınızda tazyikli suyla %70-80 oranında virüsü oradan uzaklaştırabiliyorsunuz. İlk yapacağımız işlem bu.
Ancak bu tek başına yeterli değil. Hastanın mutlaka hekime gösterilmesi şart.
0, 3, 7, 14, 21. günlerde aşı programlarımız var. Aşı uygulanır ya aşıyla birlikte immünoglobulin, kuduz immünoglobulin uygulanır. O bölgeler temizlenir. Riskli ise antibiyotik verilebilir.
Bütün bunlar kuduz virüsünün sinir sistemine girmesini engellemek için. Bunlar yapılmadığı takdirde ne yazık ki telafisi olmayan bir süreç başlıyor.
Merkezi sinir sistemine doğru yavaş yavaş ilerliyor. İlerlemesi de 15-20 gün kadar sürüyor. Hemen bir gün içerisinde bu olmuyor. İlerlemesi çok yavaş. O dönem içerisinde de aşı ve immünoglobulin yaparsak biz etkili olabiliyoruz. Ama virüs beyine geldikten sonra ve beyinde etkili olduktan sonra artık hastada klinik bulgular oluyor. Neler onlar? Halsizlik, iştahsızlık, kasılmalar, sudan korkma, ışıktan korkma, rüzgardan korkma.
Kuduz olduğu tespit edilen çocukta bu belirtiler görülmeye başlamıştı bile maalesef.
Klinik bulgular olduktan sonra hasta geldiğinde yapılabilecek bir fayda yok. Aşının etkisi olmuyor, immünoglobulinin etkisi olmuyor. Ancak kişileri yoğun bakıma alıyoruz.
Durumu ağırlaşan küçük çocuk uyutuluyor ve solunum cihazına bağlı tutuluyor. Onun için umut hayli az. Uzmanlar kuduz vakalarında ilk 24 saatin öneminin altını çiziyor.
Burada önemli olan şu, çocukların veya bireylerin ısırılma veya tırmalanma olduğu anda aileleriyle bunu paylaşması lazım. Ailelerin de bir şey olmaz felsefesinden uzaklaşarak mutlaka sağlık kuruluşuna giderek durumu anlatmaları gerekiyor. Süre çok önemli, gecikmeden hekime gidilmeli.